Arkadaşlar uzun bir aradan sonra kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir nedenden dolayı kanalımı açamadım. Ama şu an açabiliyorum. Hazırsanız hil burada yeni yüklediğim bir tane Hile Cilim Racing diye bir tane araba oyunu var. Onda size sıfırdan başlayarak nasıl para kasılacağını öğreteceğim. İyi seyirler. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Ben daha oynayayım. Herkes sen oynuyorsanız. Buradan çıkayım. Ayağız aydınlar oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, videoma giriyorum. Ay, pardon, ara, oyunuma giriyorum. Oyunum açılıyor. Müziği hemen kapatıyoruz.
Ayarlar.
Telif yeriz.
Ayarlarda kapatacağız.
Telif yeriz yoksa.
Niye? Kapandı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıfırdan para nasıl kasılır iyi izleyin. Ben şu an yüz yirmi iki bine kadar biriktirmiş, pardon. Kaç bine kadar biriktirmişim? yüz yirmi bine kadar biriktirmişim.
Bir dakika.
Bir dakika bekler misin? Evet arkadaşlar, bu arabamız var. Şimdi ilk olarak hesabı olmayanlar buraya girip ayarlara girip hesabını açsın. Açtıktan sonra gelsin çarpıya bassın. Buradan başla seçeneğine basıp ilk haritadan sürekli oynayın. Orada zaten size bol bol elmaslar, paralar verecektir. Bu ilk taktiğimiz.
İkinci taktiğimiz ise ayı ay haritasını alıp motoru maxlayıp
Motoru maxlayıp orada havalarda uçun, daha çok para gelecektir. Şu an bende o açık olmadığı için onu gösteremiyorum.
şimdi ben size arkadaşım arkadaşım
Yanımda arkadaşım da var.
bu videoda ben size eşlik edeceğim. Umarım rezil olmam.
Evet arkadaşlar. Yepyeni videolarımızın devamını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Bilerek geldim arkadaşlar. otuz üç like sonra yeni video gelecek. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım paramız yetiyor.
Ama arkadaşlar asla şu yanlışı yapmayın. Üstüne basıp bunları sakın birden yükseltmeyin.
Daha ayı, ayı alıp da yapacaksınız şimdi.
Evet.
Bu haritayı almanız lazım. Bu haritayı almanız için de yirmi yedi bin falan para bekliyoruz lazım.
yüz yetmiş beş bin arkadaşlar.
Benim biraz sayım hatam var o yüzden. Şimdi size daha iyi yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Tamam bana.
Benim videolarımı kesinlikle izleyin. Eğleneceksiniz. Burada tüm eğitici, eğitici, öğretici, tamirle ilgili videolar, hızlandırma videoları, her şey var. Ne ararsanız.
Arkadaşlar benim bu oyunda hesabım var. Motor Max. Ya siz de motoru ayarlayıp motor Max alsanız daha iyi para kazanıyorum. İşte ayarlamadığım için bu yokuşlar çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar ayar ayarladım.
Pardon arkadaşlar.
Ondan sonra motoru atarım ben bari ayarladım.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videomu kanalıma abone olup like atıp izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Lütfen videomu izleyin. Güzel bir like'la aboneyi hak ediyor bu kanal. İyi seyirler.